Ben ortalığı dağıttım. Kavga ettik, kavga çıkarttım. Ah, hepsi şahit.
Son olarak Ramo dizisinde seyirci karşısına çıkan İlker Aksum, geçen hafta önce Etiler'de bir AVM'nin içinde terliklerini çıkarıp yalın ayak yürümüş, ardından da el ele görüntülendiği genç bir kızla ilerleyen saatlerde sokak ortasında tartışmıştı. Geçen perşembe yine aynı AVM'de kameralara takılan İlker Aksum olay hakkında ilk kez konuştu.
İyi akşamlar, nasılsınız? Yavaş dikkat. Nasılsınız abi?
Birkaç kelime edelim mi? Geçmiş olsun. Geçtiğimiz günlerde de bir tartışma oldu hanımefendiyle.
Geçtiğimiz günlerde de aynen bir tartışma olmuş galiba.
Bir hanımefendiye bağırdınız.
Hadi söyleyin, ne oluyor?
Hemen karşı sokakta bir hanımefendiye bağırdınız.
Telefonu çeksen.
Burada
Bir tartışma oldu.
Bir tartışma oldu.
mekanda da bir tartışma oldu.
Burada da bağırdınız, çağırdınız.
Hayır be ya.
Görüntüler var, gösterebiliriz.
Göster oğlum. Göster. <laughs> Hayır hayır.
Ya bir tartışma olmuş galiba da hani.
Yok yok, bir tartışma değil ya. Bazı öyle günlerimiz oluyor canım. Öyle, önemli değil yani. Hani bunlar önemli değil.
Hanımefendi kız arkadaşınızdı galiba.
Hayır. Kuzenimdi. Hanımefendi gelen menajerimdi. İş konusuyla alakalı. Ona mı gidelim, buna mı gidelim? Şunu mu yapalım, bunu mu yapalım?
Onun tartışması işte.
Aynen öyle yani.
Yok çünkü yalın ayakta bir ara sinirlendiniz merkezde de terlikleri elinize aldınız böyle bir yalın ayak.
Sinirlendim biraz biraz. Vallahi mı?
Evet.
Yok be ya. Sinirlendim biraz böyle.
Hanımefendinin kollarını sıktınız, hatta ittirdiniz.
Yalan söyleme. Millete.
Görüntüler var.
Tatlıya bağlandı mı sonuç olarak İlker Bey?
Görüntüler var.
O benim menajerim. Tabii ki tatlıya bağlandı ya. Öyle bir şey yok. Öyle bir problem yok. Hepimizin ara sıra vay be çocuğa bak yani maşallah. Yaşadığımız şeyler be çocuklar.
İlker Aksum, geçen hafta yaşanan olay sonrası dakikalarca telefonda bağıra çağıra kavga etmeye devam etmişti.
Ben bir sıkıntı olduğunda zaten sizinle paylaşmıyor muyum?
Bir işle ilgili falan. Evet.
Doğru söyleyin.
Evet, doğru.
Doğru söyleyin.
Doğru.
Doğru.
Ben her türlü sıkıntımı, her türlü iyi günümü, kötü günümü sizinle paylaşıyor muyum, paylaşmıyor muyum?
Doğru mu size?
Ya.
Kötü günümde sizle miyim? İyi günümde sizle miyim? Sizinle her şeyi paylaşıyor muyum? Kaçıyor muyum? Hayır. Hiçbir şey yok. Arada haytut oluyor, arada bayfut oluyor, arada oluyor, arada yanına yapıyor.
Arada yalın ayak yürüyoruz.
Aman ne var yani, hani bir kötü bir durum yok. Sizi rahatsız edecek ya da halkımı, benim izleyicilerim, benim sevenlerimi rahatsız edecek bir durum yok. Ama siz de sürekli peşimdesiniz namussuzlar.
Peki teşekkürler.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler abi.
Sizden hiçbir şey saklamadığımın farkındasınız.
Evet abi, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.